Başla. Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar, unutmadım mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şeye geçmeye çalışıyorum.
Bilmem neye.
Şeyi.
Spooky Mob.
Onu geçmeye çalışıyorum.
Spooky Her neyse.
İşte onu geçmeye çalışıyorum.
Seslerime bir iki bir iki ses geliyorsa yorumlara yazın. Canlı yayında
Dur dur, canlı yayın neden yapmıyor? Yo.
Beyinsiz.
Biraz takipçi falan olsun daha sonra. Bu arada bu oyun iki bin on dokuz muydu? iki bin on, iki bin yirmi miydi? Bu oyun çok popüler olmuş bu oyun.
iki bin yirmi idi.
Normalde ben bu oyunu oynamazdım. Bayağı bir sardı ve bu oyun popülerdi diye biraz şeydi.
Gençler söyleyeyim, ben bunu arkadaş olduğumdan beri telefonumda yüklü.
Tabii. Aynen. Yo, senle arkadaş olduğumuzdan bir iki gün, bir iki ay falan sonra indirdim ben bu oyunu.
Ha doğru.
Telefonumun alanı yok diye ben bunu silmiştim bir keresinde, dayanamadım, tekrar indirdim. Brawl Stars'tan aldım.
Abi Spooky ne kadar zor.
Kolay kardeşim ya. Şimdi bak ikincisine kadar kaldı.
Senin için kolay. Ben direkt öleceğim.
Tamam. Sana Monster'ı saklayacağım, onu oyna.
En sevmediğim şey.
Lan o kolay ya.
Monster kolay kolay.
Aynen.
En zor Spookies iki. One. Anladın sen.
Bu şarkı bu arada bayağı ünlü.
Biliyorum. beş milyon kere dedim. Ama gerçekten bunda çok güzel sesi yok mu Spooky Mob'un?
Evet.
Çok güzel sesi var ya. Şeker hastası.
Böyle bir Keko'ya şarkı biraz Keko'ya benziyormuş. Keko şarkısına benziyormuş gibi.
Değil mi?
Arkadan böyle şey Halino'dan ses geliyor.
Ya ben burada ölüyorum işte.
Ben bunu normalde hayatta bitiremiyorum.
Şaka.
Hayatta bit. Bir şey diyeyim, ben bunu hayatta bu böyle bak şu kısmı hayatta bitiremiyorum.
Ha.
Normalde hem de.
Öyle.
Böyle merdiven yolladığı zaman yapamıyorum önce. Mesela bak böyle çok gönderiyor. Ama böyle teker teker başkalarından gönderiyor.
Bir şey diyeyim mi? Fark ettin mi?
Neyi?
Müzikte sadece şey konuşuyor. İskelet kafanın ismi neydi?
Pam.
Ha?
Yo.
Hangisinin ismi Mob'da, hangisi Spooky'ydi?
Ki Bob. Bu Bob. Bob o. O yukarıdaki Bob'du galiba.
Sadece Bob konuşuyor. Skip konuşmuyor ki. Vallahi Skip konuşmuyor. Birinci şarkıda sanırım Skip, ikide Bob.
Çok garip bir sıkıntıdan dolayı video kaydı Monster'ı çekmeden bitmiş. Nedense.
Free Player'dan bir daha yapalım Monster'ı.
Ama başka bir videoda çekeriz, boş ver.
Free Player'dan Monster yapak hemen ya.
Ne?
Free Player'dan Monster yapalım.
Hakikaten mantıklı yapalım.
Beş. <laughs>
<laughs>
İki video olarak yükleneceğiz. İsimlerinin birini Spooky Mob bir, Spooky Mob iki koy.
Yo.
Spooky Mob ikinin yanında da parantez aç, sıkıntı olmuş, o yüzden Monster'ı şey çektim.
Lan oğlum mantık, hem mantıklı konuşuyorsun hem de adam akıllı mantık yürütemiyorsun ya. Videoları birleştirerek ya neden iki video yapalım?
Ben noob bir YouTuber olduğum için bunu bilmiyorum, merak etme.
Aslında ben de YouTuber saymam. Sadece TikTok'un, ben TikToker sayılırım.
Sen TikToker sayılırsın. Oğlum niye ona giriyorsun? Mal mısın? Söylesene.
İşte o yüzden çıktım. Bir şey diyeyim mi? YouTube'da o kadar takipçim olsaydı var ya, dünyanın en çok, dünyanın en zengin insanlarından birisiydim ha. Cidden YouTube'da o kadar takipçim olsaydı. otuz bin takipçi ne demek ya? Aslında o kadar da kazanmam. O kadar kazanmam.
on bir milyon takipçi olunca on lira veriyorlar.
<laughs> Yalan.
Sanırım.
Monster.
Bir ver.
Berebe. Normal.
As!
Bir şey olmaz. Monster her zaman aynı.
O ben iyisini Aferin.
Monster her zaman aynıdır.
Dereren. Harbi her zaman aynıymış la. Bilmiyordum. Harbi her zaman aynıymış.
What is your
Kındo. Siyah kapının arkasında kim var reisim? Anam olabilir. Ben biliyorum çünkü anam geliyordu benim. Konuşmayı unutmayalım mı diye ara sıra İngilizce konuşan adam veriyorlar.
Video devam ediyor. Oha, üç dakikadır devam ediyor Monster.
His soul is with girlfriend.
Hay ben senin girlfriend'ine ya. Al ye, ne yaparsan yap. Ama sen pay gibi deme. Yoksa seni.
I'm so tired to
Bu kadar.
Videoyu dur, durdur.
dört dakika otuz beş.
Bitirme. Videoyu durdur. Oğlum.
Görüşürüz ve bir şeylerde.
Görüşürüz. Bugünkü video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda Pico'yu geçmeye çalışacağız.
Pico'yu ben geçeceğim bana bırak.
Pico'yu bu geçecek.
Lan tanıtmayı unuttuk lan.
Ne? He?
Tanıtmak demedim ya.
Beni tanıyanlar Anan vurma lan. Lan.
Video.